Hakkari'nin güney yamacında, Şemdinli sınır hattının iki bin sekiz yüz kırk yedi metre yüksekliğinde kurulan Kaya Üs bölgesi, sabahın dondurucu sisli havasında uyanıyordu. Cudi Dağı'nın kayalık sırtları arasında stratejik konumda yerleşen bu üs, son üç ayda Türkiye'nin en tehlikeli harekat merkezlerinden biri haline gelmişti. Sınır ötesi özel kuvvet harekatlarının kalbi sayılan bu coğrafyada, her adım bir hesap, her hareket bir satranç oyununun parçası, her nefes alışverişi ölümle dans demekti. Dağın yamaçlarında gizlenen tehdit, sadece görünür düşmandan ibaret değildi. Asıl korku, toprak altında bekleyen sessiz ölümdü. Mayınlar, doğaçlama patlayıcı düzenekler, tel tuzakları, basınç levhası sistemleri, bölgeyi adeta elektronik bir ölüm labirentine çevirmişti. Her patika üzerinde gizli bir tuzak, her kayalığın arkasında bir pusu, her doğal geçişte hesaplanmış bir ölüm kapanı vardı. Üs komutanı Yarbay Selim Doğan, altmış yaşında, yirmi yıllık Güneydoğu gazisi, sabah brifingi için subaylarını büyük çadıra toplamıştı. Çelik masanın üzerindeki laminatlanmış haritada kırmızı noktalarla işaretlenmiş bölgeler, geçen haftaki acı kayıpları gözler önüne seriyordu. İki bordo bereli astsubay, bir jöheri, bir komando teğmeni, hepsi aynı yazgıda buluşmuştu. Gizli infiltrasyon rotalarında, önceden hesaplanmış tuzaklara düşmüştü. Çadırın içindeki atmosfer ağır ve gergin idi. Kahve kokusu, tütün dumanı, ter kokusu ve üzerlerine çöken ölüm korkusu birbirine karışıyordu. "Beyler," dedi Yarbay, sesi çakıl taşları gibi sert çıkıyordu. "Yeni bir harekat emri geldi. Ankara'dan doğrudan." Parmağı haritanın doğu kesimini işaret ediyordu. Izgara referansı dört bin yedi yüz seksen iki dokuz bin üç yüz elli bir. Kod adı nokta yedi koordinatları. kırk sekiz saat sonra S A S on iki özel timi hedef bölgeye hareket edecek. Ama önce arazinin tamamen temizlenmesi lazım. Odada bulunan üç binbaşı, iki yüzbaşı, dört teğmen birbirlerine endişeli bakışlar attı. Nokta yedi. Herkesin hafızasında korku müziğiyle yankılanan isimdi. Mayın tarlası, eypli geçişler, çapraz ateş pusu yerleri, üst üste binen ateş sahaları. Buradan sağ salim çıkmak, kurşun yağmurunda dans etmekti. Son altı ayda buraya giren on iki kişiden sadece dördü geri dönebilmişti. "Mayın imha uzmanımızın durumu nedir?" diye sordu binbaşı İsmail Kurt, sesi hafif titre ürperiyordu. kırk yaşındaki komando subayının bile midesi bulanıyordu. Nokta yedi denildiğinde. Yarbayın yüz ifadesi kaskatı kesildi. Uzman çavuş Mehmet Çelik, geçen harekatında R P G yedi parçasıyla yaralandı. Sağ bacağı ampute edildi. Gata'ya sevk edildi. Yerine gelen yedek uzman da iki gün önce kaza geçirdi. Ankara'dan takviye istendikte, en erken gelecek hafta gelir. Şimdi elimizde hiçbir mayın imha uzmanı yok.
Çadırın içinde ölüm sessizliği oldu. Mayın imha uzmanı olmadan nokta yediye gitmek, gözlerini bağlayıp mayın tarlasında koşmak gibiydi. Ve S A S on ikinin harekat tarihi kesin idi. Ertelenmeyecekti. Belki insansız hava aracıyla keşif yapar, uzaktan kontrollü temizlik yaparız, diye önerdi Yüzbaşı Ahmet Kaya. Olumsuz, yarbay başını salladı. O arazide elektronik malzemelerin menzili üç yüz metre. Düşman elektronik karışıklık sistemleri var. Sinyali engelliyor. Elle, ayakla, göz ile temizleyeceksin. Başka yolu yok. Tam o anda çadırın kalın brandası aralandı. İçeri, yeşil outdoor mont, karbon fiber sırt çantası, profesyonel trekking botları ve G P S saatiyle giyinmiş genç bir kadın girdi. Sivil kıyafetleri tertemiz, güneş gözlüğü son model, doğa yürüyüşçüsü görünümü mükemmeldi. Elinde en son teknoloji tablet, diğer elinde kalın kapak kuş gözlem kılavuzu tutuyordu. Subaylar ona şaşkınlıkla baktı. Savaş çadırında sivil kadın, hiç alışık olmadıkları manzaraydı. "Efendim," dedi kibarca, sesi yumuşak ve eğitimli çıkıyordu. "Ben Ekim Yılmaz. Doğa Koruma ve Milli Parklar Derneği'nden. Bu bölgede flora fauna araştırması yapıyorum. Size yardımcı olabileceğimi düşündüm." Yarbayın beyaz kaşları çatıldı. Gözleri daraldı. "Hangi türde yardım, hanımefendi? Bura aktif muharebe bölgesi, akademik araştırma sahası değil." Genç kadın gülümsedi ama gülüşünde garip bir özgüven vardı. "Arazinin her karışını biliyorum, sayın komutanım. Son üç yıldır bu dağlarda sistematik çalışıyorum. Tehlikeli bölgeleri, güvenli geçit noktalarını, doğal koridorları, escarpmentleri, dead ground alanlarını detaylıca haritaladım." Binbaşı Kurt hafif alaylı bir sesle güldü. "Madem uzman değilsiniz, bölgede mayın riski var diye uyarabiliriz sizi. Ama bizim için tehlikeli." Mayın mı? Ekim'in gözleri büyüdü. Ama şaşırmaktan ziyade profesyonel ilgi görülüyordu. "Onları da tanıyorum tabii ki. Bu bölgede yaygın olan türler. P M N iki kişi karşıtı en az metal mayını, patlama çapı beş metre. T M altmış iki M tank karşıtı yedi nokta beş kilogram basınç tetiklemeli. M O N elli kişi karşıtı yönlü mayını elli metre öldürme sahası. P O M Z iki M sürgü tetikli, on beş metre çelik parça çapı." Çadırdaki atmosfer elektrik çarpması gibi değişti. Subayların yüzleri donup kalmıştı.
Gözler büyümüştü. Bu bilgileri sadece profesyonel mayın imha uzmanları bilirdi. Ekim devam etti. Sanki teknik kılavuz okuyormuş gibi soğukkanlı. M on elliler genellikle tel tetikleme sistemiyle doğal darboğaz bölgelere yerleştiriliyor. P M N ikiler en az metal içerik, dedektör algılaması zor. T M altmış ikiler ise küme halinde, tank geçişi muhtemel abluka noktalarına diziliyor. Genelde üst üste binen ölüm bölgesi yaratacak şekilde koordineli olarak döşeniyorlar. Yarbayın eli masaya yapıştı kalmıştı. Sesi çıkmıyordu. Sen, sen kim, kimsin? Ekim yavaşça tabletini kapatıp çantasına yerleştirdi. Güneş gözlüğünü çıkardığında, altından çıkan gözler buzul mavisi, soğuk ve keskin çıktı. Analitik, hesaplayan, ölümü tanıyan gözler. Kolunu sıvadığında, bileğinin iç kısmında küçük ama son derece belirgin bir dövme ortaya çıktı. Üç harf, E Y P üzerinde çarpı işareti. Mayın imha uzmanlarının kutsal işareti. Ama bu sadece başlangıçtı. Kolunu daha fazla yukarı çektiğinde, diğer dövmeler göründü. Bomba ikonları, defuse sayısları, operasyon tarihleri. Her biri bir ölümle dans hikayesi. Teğmen Ekim Yılmaz, dedi, ses tonu tamamen değişmişti. Artık kibar doğa araştırmacısı yoktu. Yerine çelik soğukluğundaki profesyonel asker gelmişti. Türk Silahlı Kuvvetleri mayın imha ve patlayıcı madde imha uzmanı. NATO seviye üç patlayıcı imha sertifikası sahibi. Özel Güvenlik Bölgesi gazisi. Kod adı Yavuz dört. Çadırdaki atmosfer bir elektrikli sandalyeye oturmuş gibi gergin oldu. Yavuz kod serilerini çadırdaki herkes biliyordu. T S K'nın en seçkin, en deneyimli, en tehlikeli işi yapan mayın imha uzmanları. Her Yavuz kodu, yüzlerce patlayıcı etkisizleştirmiş, binlerce kez ölümle göz göze gelmiş, hiç hata yapmamış demirden asker. Yavuz dört ise bu serinin efsanesiydi. Güneydoğu harekatlarında üç yüz elli civarında patlayıcı imha işlemi gerçekleştirmişti. Sıfır hata oranı. Mükemmel icra. İmkansız, dedi binbaşı Kurt. Sesi çatlayarak çıkıyordu. Yavuz dört erkek, otuzu aşkın. Gizli bilgi, Ekim'in sesinde şaka yoktu. Kimlik, yaş, cinsiyet, her şey sır. Ben üç yıldır sahada gizli kimlikle burada çalışıyorum. Sivil botanikçi görevi sadece görünür katman. Yarbay yavaşça doğruldu. Hem saygı hem de şok halinde. Emir komuta zincirimiz var mı? Ankara Türk Silahlı Kuvvetleri ikinci Başkanlık'tan doğrudan. Harekat kodu. Şafak yedi. Yetki seviyesi. NATO gizli.
Ekim konuşurken cebinden özel kimlik kartını çıkardı. Hologramlı, çipli, en yüksek güvenlik seviyesindeki kartlarda bulunan biyometrik işaretler mevcuttu. Holy Mother of. Binbaşının ağzından küfür çıkacaktı. Kendini zor tuttu. Harekat briefingini ver. Lütfen, dedi Ekim. Ses tonu artık tam komutaydı. Yarbay hızlıca haritayı açtı. Parmağıyla rotayı çizdi. S A S on iki özel timi, koordinat dört bin yedi yüz seksen iki dokuz bin üç yüz elli bir bölgesine sızma yapacak. Tahmini süre yetmiş iki saat. Çıkarılma noktası burada. Ama rota üzerinde. Parmağı kırmızı alanları işaretledi. Tahmini on iki on beş kişi karşıtı mayın, dört beş E Y P, iki üç tuzak sistemi. Arazi analizi. Kayalık arazi, yükseklik farkı dört yüz metre. Doğal darboğazlar burada, burada ve burada. Muhtemel pusu noktaları buralar. Ve en kritik. Parmağı haritanın tam ortasını işaretledi. Bu dere geçişi. Mutlaka geçilmesi gereken tek nokta. Yüzde yüz mayınlı. Ekim haritayı inceledi. Gözleri her detayı tarıyordu. Eş yükselti çizgileri, bitki örtüsü, su kaynakları, ölü bölgeler. Zihninde üç boyutlu harita oluşturuyordu. Rota temizleme süresi. Tek başına mı çalışacaksın? Yarbay sordu. Evet. Bir takım olursa kayıp riski artar. Ben yalnız daha verimli çalışırım. Ama. Binbaşı Kurt itiraz etmeye başladı. Ama demeyin. Ben Yavuz Dört'üm. Ekim'in sesi kesin, tartışmasız çıktı. Son üç yılda yüz yirmi yedi harekatında görev aldım. üç yüz kırk yedi patlayıcı etkisizleştirdim. Sıfır kayıp, sıfır hata oranı. Bana güvenin. Çadırdan çıktıklarında, güneş tam tepe noktasında, Hakkâri güneşi kayalara vuruyordu. Ekim sırt çantasını açtığında, içinden çıkan ekipman subayların gözlerini kamaştırdı. Bu sıradan doğa çantası değil, özel tasarım taktik takım idi. Allen Bradley patlayıcı imha robot kontrolü, Vallon V M üç metal dedektörü, fiber optik kamera sistemi, röntgen görüntüleme cihazı, basınç takımı, dijital çokölçer, sonda setleri, güvenli hale getirme aletleri. Her şey sıkışık, hafif, uzay teknolojisinde. Izgara dört bin yedi yüz seksen iki dokuz bin üç yüz elli bire kadar olan tüm rotayı temizleyeceğim, dedi. Sesinde hiçbir tereddüt yoktu. Tahmini harekat süresi sekiz ila on saat. Hava şartları uygunsa. Hiç kimse çevre güvenlik bölgesine girmesin. beş yüz metre yasak bölge. Ama destek gerekirse.
Binbaşı sordu. Gerekirse askeri telsizle bildiririm. Frekans kırk yedi bin sekiz yüz elli. Ama gereksiz. Ben Yavuz dörtüm. Bu benim işim. Taktik yeleğini giydi. Hafif vücut zırhı, balistik levhalar, parça koruması. Konum belirleme cihazını bileğine taktı. Yedek seyrüsefer cihazını beline astı. Kask üzerine gece görüş takımı, çok spektrumlu gözlük yerleştirdi. Son olarak, alet takımını kontrol etti. Tel kesiciler, etkisizleştirici, ateşleme birimi, patlayıcı kort. Her şey yerli yerinde. Saat kaç? Dedi. on üç kırk beş. Teğmenim. Rota temizleme yirmi iki otuzda tamamlanacak. O saatte S A S on iki harekete hazır olsun. Sırt çantasını omuzladı, telsiz frekansını ayarladı ve yürümeye başladı. Adımları hafif ama son derece dikkatli. Sanki her adımda toprağı röntgenliyordu. Çünkü öyleydi. Gözleri toprak bozulma işaretleri, renk değişiklikleri, doku anormallikleri arıyordu. Eli sürekli metal dedektörü üzerinde, kulağı elektronik bip seslerine odaklanmıştı. İlk beş yüz metre normal geçti. Sonra, ilk anormallik sinyali geldi. Metal dedektörü düşük frekans bip yapmaya başladı. Ekim durdu, dizlerinin üzerine çöktü. Cihazı tam olarak ayarladı. Sinyal deseni analizi, on beş yirmi santimetre derinlik, metalik imza zayıf. Muhtemelen P M N iki kişi karşıtı mayın. Alet takımını açtı. Sonda çubuğu çıkardı. Milimetre milimetre, geometrik düzende toprak kazmaya başladı. Her sonda sokması dikkatli. Basınç en az, el kaya gibi sabit. Dört sonda sonunda hedefi yerini belirledi. on sekiz santimetre derinlikte, standart P M N iki mayını. Patlama çapı üç beş metre, öldürücü parça bölgesi. Kazı aşaması başladı. Plastik fırça ile toprak temizleme, basınç levhası açığa çıkarma, pim mekanizmasını tanımlama. P M N ikinin füze sistemi basit ama ölümcül idi. beş nokta beş kilogram basınç, yaylı ateşleme pimi, iki yüz kırk gram T N T doldurma. Etkisizleştirme işlemi. Önce güvenlik pimi takma, sonra basınç levhası kaldırma, son olarak füze çıkarma. Her hareket mikro ölçek hassasiyetinde, bir yanlış hareket anında ölüm demekti. otuz beş dakika sonra, ilk mayın temizdi. Ekim onu güvenli kutuya koydu, konum koordinatlarını kaydetti, devam etmeye hazırlandı. İkinci saatte, daha karmaşık sistemle karşılaştı. Tel bağlantılı M O N elli kümesi. üç adet kişi karşıtı yönlü mayın, üçgen düzeninde yerleştirilmiş, üst üste binen ölüm bölgesi yaratacak şekilde konumlandırılmış. Tel sistemi basınç tetikleme ve yakınlık algılamanın birleşimiydi.
Bu sistemi etkisizleştirmek daha hassas işlem gerektiriyordu. Önce tel haritalaması, sonra her mayına tek tek yaklaşım, sonunda eşzamanlı etkisizleştirme. Bir mayın tetiklenirse, zincirleme reaksiyonla diğerleri de patlayar. Tüm bölgeyi harap ederdi. Ekim yaklaşımını planladı. Yüzü koyun pozisyon, düşük iz yaklaşımı, metal dedektörü en düşük ayar. İlk mayına on metre mesafede durdu. Arazi özelliklerini inceledi. Tel güzergahları, gizleme yöntemleri, muhtemel tetikleme mekanizmaları. Fiber optik kamera yerleştirdi. Mayın iç yapısını inceledi. M O N elli klasik tasarım. yedi yüz çelik bilye, yedi yüz gram T N T eşdeğeri, altmış derece ölüm bölgesi, elli metre öldürücü menzil. Etkisizleştirme sırası. Tel kesme belirli düzende, ateşleyici ayırma, patlayıcı doldurma izolasyonu. Her adım önceden hesaplanmış, hata payı sıfır. İki saat sonunda M O N elli kümesi etkisizleştirildi. Hiç patlama, hiç kaza, temiz operasyon. Üçüncü saatte E Y P ile karşılaştı. El yapımı patlayıcı düzenek, ev yapımı ama profesyonel işçilik. Topçu mermisi yüz elli iki milimetre, parçalı patlayıcı savaş başlığı, uzaktan patlama sistemi, kızılötesi tetikleme. Gizleme mükemmel. Algılama son derece zor. Bu en tehlikeli kısım idi. E Y P sistemleri öngörülemez. Doğaçlama, standart işlem yoktu. Her biri benzersiz, yaratık, ölümcül. Yaklaşım metodolojisi durum bazında karar verilmeli. Ekim E Y P'yi taradı. Röntgen görüntüleme ile iç yapıyı görüntüledi. Kablolama karmaşık, çoklu yedeklilik, kurcalamaya karşı cihazlar. Yanlış açıdan yaklaşım olursa, otomatik patlama. Çözüm: parçalayıcı alet. Yüksek basınç su jeti, hassas hedefleme, patlayıcı bileşenleri fiziksel olarak ayır. Parçalayıcı konumlandırma kritik. Açı hesaplama matematik hassasiyeti gerektirir. Hesaplama, mesafe on beş metre, açı otuz derece, su basıncı üç bin P S I, süre iki nokta üç saniye. Matematik hata, fiziksel ölüm. Tetik çekildi. Su jeti ateşlendi. E Y P bileşenleri dağıldı ama patlama olmadan. Başarılı etkisizleştirme. Dördüncü saatte dere geçişine ulaştı. Bu en kritik aşamaydı. Doğal darboğaz, düşman favori lokasyon, muhtemel yoğun mayınlama. Su seviyesi düşük, geçiş mümkün ama mayın ihtimali maksimum. Ekim su kenarında durdu. Sistematik tarama başlattı.
Metal dedektörü tam spektrum, toprak nüfuz edici radar yerleştir. Manyetik anomali algılama etkinleştir. Sonuç: altı adet sualtı mayın algılandı. Basınç tetikleme, manyetik tetik, birleşim sistemi. Temizlenmeden geçiş denemesi, kesin ölüm. Sualtı mayın temizleme özelleşmiş beceriydi. Su içinde çalışma, nefes kontrolü, ıslak koşullarda hassas alet kullanma. Her sualtı mayın farklı zorluk yaratır. İlk mayına sualtı yaklaşımı. Dalış takımı yerleştirmedi. Çünkü ekipman çok hacimli. Nefes tutma tekniği, serbest dalış yaklaşımı. Mayın derinliği bir nokta iki metre. Erişim mümkün ama zor. Sualtı etkisizleştirme tekniği. Basınç levhası hareketsizleştirme, füze mekanizma izolasyonu, patlayıcı doldurma çıkarma. Suda çalışmak her şeyi karmaşıklaştırır. Ama Yavuz dört tam bunun için eğitilmiş. altı sualtı mayın, iki saat operasyon sonunda temizlendi. Dere geçişi güvenli, S A S on iki rotası açık. Son aşama. Çıkış rotası güvenlik kontrolü. Geri dönüş yolunda yeni mayın yerleştirme olasılığı var. Düşman adaptasyon değerlendirmesi. Yavuz dört geri dönüş rotası farklı yol seçti. Üst üste binen koruma sağlama için. İlave iki mayın bulundu ve temizlendi. Rota tamamen steril. Görev tamamlandı. Saat yirmi iki on beşte üsse dönüş. Operasyon süresi sekiz saat otuz dakika. Mayın temizleme, on iki kişi karşıtı mayın, üç E Y P, iki tuzak sistemi, altı sualtı mayını. Toplam patlayıcı madde etkisizleştirme, yirmi üçüncü. Kayıp sıfır. Başarısızlık sıfır. Mükemmel operasyon. Telsizle üsse bildirdi. Yavuz dört üsse. Rota temizleme tamamlandı. Tüm sistemler yeşil. S A S on iki harekete hazır. Ertesi gün, sabah sıfır beş otuzda S A S on iki özel timi operasyonu başlattı. sekiz kişilik seçkin birlik, Yavuz dört'ün temizlediği rota boyunca problemsiz ilerledi. Hiçbir mayın patlaması, hiçbir kayıp, hiçbir teknik zorluk. Izgara dört bin yedi yüz seksen iki dokuz bin üç yüz elli bir hedefe mükemmel ulaştılar. Gözetleme görevini başarıyla tamamladılar. Çıkarılma noktasına güvenli geri döndüler. Görev başarı oranı yüzde yüz. Tüm personel hesapta. Sıfır yaralı, sıfır ekipman kaybı. Mükemmel icra. Üsse geri döndüğünde, Yarbay Doğan ona saygıyla yaklaştı. Yavuz dört, dedi samimi takdirle. Bu ölümcül beceriyi bu kadar genç yaşta nasıl öğrendin?
Ekim ekipmanlarını sistematik olarak paketliyordu. Her alet hassas yerinde. on yedi yaşında T S K'ya katıldım, dedi olgu olarak. Ankara'da askeri mühendislik okudum. NATO standartlarında patlayıcı imha uzman kursu bitirdim. Sonra sahada beş yıl yoğun eğitim gördüm. Her gün ölümle yüzleştim. Her gün yeni teknik öğrendim. Şimdi yirmi altı yaşında, üç yüz elli patlayıcı başarıyla etkisizleştirdim. Hiç teknik başarısızlık yaşamadım. Peki neden sivil kimlik kullanıyorsun? Çünkü düşman askeri uzman bekliyor. Ben doğa araştırmacısı gibi yaklaşıyorum. Doğal hareket yapıyorum. Detaylı keşif yürütüyorum. Sonra Türk Silahlı Kuvvetleri kapsamlı harita alıyor. Güvenli geçiş planlama yapıyor. Operasyonel avantaj kazanıyor. Ailen farkında mı ne yaptığına? Ekim başını uzak dağlara çevirdi. Gözlerinde anlık üzüntü titredi. Hayır. Onlar için ben ekoloji bilimciyim. Böyle kalması daha iyi. Neden? Çünkü her akşam eve döndüğümde, onların endişeli bekleyiş yerine normal gururla beni karşılamalarını tercih ediyorum. Akşam yemek salonunda, binbaşı İsmail Kurt ona alçak gönüllülükle yaklaştı. Teğmenim, dedi saygıyla. Kişisel özrüm. İlk karşılaşmada, sıradan sivil sanmıştım. Anlaşılır, Ekim sakin yanıtladı. Tam böyle görünmek için çaba harcıyorum. Ama sen efsane kişisin. Yavuz, dört. Senin hakkında hikayeler anlatılır askeri çevrelerde. Hikayeler değil, belgelenmiş gerçekler. Ama övgüye gerek yok. Ben sadece görevi yerine getiriyorum. Türk askerlerimiz güvende olsun diye. Gece geç saatlerde, özel çadırında tek başına oturarak, dijital tablette güncellenmiş haritaları gözden geçiriyordu. Yeni temizlenmiş alanları yeşil işaretleme yapıyor. Risk değerlendirme seviyelerini düşürüyordu. Yarın başka operasyon bölgesinde çalışacaktı. Muhtemelen farklı mayın türleri, belki farklı düşman taktikleri. Çadır girişinde vuruş sesi. Yarbay Doğan girdi. Yavuz dört, dedi ciddi bir şekilde. Yarın ayrılışın kesin mi? Olumlu, komutanım. Çok sayıda operasyon bölgesi dikkat gerektiriyor. Seni kalıcı görevlendirme olarak talep edebilir miyiz? Son derece değerli varlıksın. Olumsuz, komutanım. Ben gezici uzmanım. Tüm sınır hattı sorumluluğum var.
Yarbay sandalyeye yerleşti. Kişisel soru sorabilir miyim? Neden bu mesleği seçtin? Patlayıcı imha işi, son derece ölümcül meslek. Ekim tableti kapattı. Pencereden dışarıdaki ay ışığına odaklandı. Acı hatıra ifadesi yüzünü geçti. On yaşında babam şehit oldu. Mayına bastı. O andan beri sürekli düşünme yaptım. Kaç aile böyle acı çekiyor? Kaç asker gereksiz ölüyor? Karar verdim. Hiç kimse babam gibi hayatını kaybetmesin. Ben şahsen tüm mayınları temizleyeceğim. Ağır yük. Ama doğru seçim. Şimdiye kadar üç yüz elli mayın temizledim. Bu, üç yüz elli potansiyel yaşam kurtarılmış demek. üç yüz elli aile sağlam kalmış. Ve sen hiç hata yapmadın. Hatayı göze alamam. Hata yaparsam, sadece ben ölmekle kalmam. Aynı zamanda temizlenmemiş mayınlar başkalarını öldürmeye devam eder. Bu nedenle mükemmeliyete mekanik olarak bağlıyım. Ertesi sabah erkenden ayrıldı. Yine sivil kıyafetler, yine trekking botları, yine doğa bilimci sırt çantası. Sanki hiçbir olağanüstü olay olmamıştı. Sanki sadece rutin flora araştırması tamamlamıştı. Ama sonraki altı ay boyunca, Şemdinli operasyon bölgesinde mayınla ilgili kayıplar dramatik olarak azaldı. Operasyonlar pürüzsüz ilerledi. Askeri personel kayıp oranları durdu. Çünkü Yavuz dört, sürekli sessiz görevi yerine getiriyordu. Ara sıra yerel köylüler onu dağlarda fark ediyordu. Çiçekleri inceleyen, not alan, fotoğraf çeken, masum sivil araştırmacı görünümünde. Hiçbiri gerçekte kim olduğundan şüphe edemiyordu. Onlar için sadece kibarca nezaket gösteren doğa meraklısıydı. Aslında o, T S K'nın en tehlikeli işi yapan kahramanlardan biriydi. Yavuz dört. Her gün ölümle samimi dans eden, hiç hata yapmayan, sessiz savaşçı. Kimliği gizli, görevi sır. Ama etkisi yaşam kurtarıcı. Çünkü gerçek kahramanlar böyle var olur. Görünmez, sessiz ama vazgeçilmez. Her gece eve dönerken, arkasında temiz ve güvenli dünya bırakır. Yavuz dört, Türkiye'nin gizli koruyucularından biriydi. Ve o, görevini mükemmel seviyede yerine getiriyordu. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri değerleri böyle öğretir. Vatan için, millet için, şehitler için. Sessizce, alçak gönüllülükle ama kararlılıkla. Ekim Yılmaz, Yavuz dört Çağrı adıyla bu kutsal görevi yürütüyordu. Her temizlenen mayın, kurtarılan yaşam demekti. Her başarılı operasyon, güvenli gelecek için katkıydı. Bu gerçek kahramanlığın özüydi. Görünmez ama hayati. Sessiz ama etkili. Mütevazi ama profesyonel.
Yavuz dört, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gurur verici geleneğini modern savaş alanında sürdürüyordu.